T stüdyolarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Ben spikeriniz Arda Emin Zevkliler. Sevgili yorumcum Emirhan Kızıloğlu ile birlikte bu maçın anlatımında sizlerle birlikte olacağız. Bu zorlu doksan dakikada görev alacak olan ilk on birler ekrana gelecek az sonra. Birazdan mücadele başlıyor. Medipol Başakşehir sanırım dört üç üç dizilişiyle sahaya çıkacaklar. Ne dersin Emir Hocam? Görüşlerini alabilir miyiz? Hakem saatini son bir kez kontrol etti. Düdüğü çaldı, maçı başlattı. Mesut Özil. Duarte. Lucas Lima. Ve Mesut. Deniz Türüç. Deniz Türüç. İleriye oynadı. Diego Rossi. Şimdi Valencia. Şimdi karşı atak şansı. Kanada doğru bir pas. Diego Rossi. İleriye oynadı. Şimdi bir kontra atak fırsatı. Gafil avlanabilir savunma. Pası etkili. Ve Okaka. Okaka kaptırmadı. İyi taşıdı orada topu. Mesut Özil. Atak savunmayı delemedi, sonuç çıkmıyor. Bilya. Fenerbahçe henüz ciddi tehdit sayılabilecek bir pozisyon bulmuş değil şu dakikaya kadar rakip kalede. Ve Okaka. Okaka. Serdar.
Alioski. Alioski öne doğru. İleri oynuyor. Lucas Lima. Devam ediyor atak. Willian Arao. Orta alana geri dönüyor. İçeri aktarıyor. Diego Rossi. Maç kaleci vuruşuyla sürecek. Epureanu ilerliyor. Junior Caiçara ve Traore. Deniz Türüç. Bertrand Traore. Traore. Kademede başarılı, oldukça inatçı bir savunma. Mesut Özil. Güzel hareketler şimdi. Taraftarlar heyecanlı, gol bekliyorlar. Lucas Lima geriye döndü, tekrar deneyecekler. Ve ilk kırk beş dakika sona eriyor değerli futbol severler. İlk yarı hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyim hocam? Evet, ilk yarıda gol yok. sıfır sıfırlık eşitlik var. İkinci yarıda takımlar birbirlerine üstünlük sağlayabilecekler mi? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Ve tekrar birlikteyiz, evet. Ferdi Kadıoğlu. İrfan Can Kahveci. İyi kontrol etti. Gol gelecek mi? Hızlıca kesti topu. Top dışarıda, taç. Willian Arao. Uzun bir top. Çizginin dışına çıktı, taç. Mesut Özil. Ve İrfan Can. Kanada oynayacak. İyi taşıdı topu. Şimdi tehlikeli olabilir. Geriye oyn. Kaleye doğru. İyi yüklendiler ancak sonuçlandıramadılar atağı.
Deniz Türüç. Özellikle orta alanda çok top kaybı yapıyor bu anlarda. Deniz Türüç. Bilya ileri oynuyor. Maça genel anlamda şöyle bir bakacak olursak Emir Hocam, ortada bir maç diyebiliriz, öyle değil mi? Ve Okaka. Deniz Türüç ileri oynuyor. Salay tehlike son buldu. Şimdi bir kontra atak. Diego Rossi. Ve geniş bir alana yayıldılar. Enner Valencia. Bir vuruş. Bertrand Traore. Ara pas düşüncesi. Boş alana doğru gönderdi. Daha iyi aktarabilirdi pası. Fırsatı kaçırdı. Duarte izin vermiyor geçmesine. Mesut Özil. İleriye uzattı topu. Ve bir kontra atak şansı şimdi. Epureanu kaptı topu. Hakem kontrol etti saatini ve son düdük geliyor. Maç bitiyor. Evet, mücadele beraberlikle sonuçlanıyor. İki takım da yenişemediler. Emir Hocam, bugünkü maçı nasıl özetleyebiliriz kısaca?